Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle renklerden de anlayacağınız üzere daha öncesinde uzun ve kare lifini yaptığımız modelimizin kese lifini yapıp takımımızı tamamlayacağız inşallah. Ben kiremit, yeşil, sarı ve beyaz kullanıyorum. Modelimizi gördüğünüz zaman dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Takım olarak çalışmak istemezseniz de tek parça halinde istediğiniz renkte uygulayabilirsiniz. Tığım her zamanki 6 no 1.40 milim. Sizler elinize yatkın 2 ila 8 numarası tercih edebilir. Elim sıkı, liflerim sert oluyor derseniz mutlaka tığ numaranızı büyütüp 2, 3, 4 kullanmanızı öneririm. Şimdi hemen malzemelerimizi alıp modelimizin yapımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz.
Modelimize
Geçmeden önce daha önce yapmış olduğumuz kare ve uzun lifimizi bir hatırlayalım. Çiçekli bir lif yapmıştık. Hem yıldız tekniği hem kutu tekniğini bir arada kullandığımız. Ona istinaden de şöyle bir uzun lif uyarlamıştım. Şimdi de bugün kese lifini yapıp takımımızı bitireceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, günlük kullanıma, çeyize ve siparişe yakışacağını düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. İlk olarak beyaz ipimizi alıyorum. Tığımıza bir sabitledim. Bir tane normal zincir, ikinci zincirim hafif bol, üçüncü zincirimi yine sık aldım. İpimi fıstık boyutunda uzatıp ikinci zincirimi yuva olarak kullanıp 3 dolgulu bir fıstık alıyorum. Orta yıldız tekniği bölümünde 3 dolgulu, kutu tekniği bölümünde 4 dolgulu yapacağız fıstıklarımızı. Hepsini bir topladım, tuttum ipimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. İpimi yine uzattım. Fıstığımızın tepesindeki yuvaya yine 3 dolgulu bir fıstık topladım. Tuttuğum ipimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Aynı şekilde toplamda 9 artı 1, 10 tane tekli fıstık yapacağız arkadaşlar. Modelimiz 9 fıstık, 10. fıstığımız yan sıra başı dönüş fıstığımız olacak. O sebeple 9 artı 1 diyorum. Şimdi 10 fıstığımıza tamamlayalım. 10 tane tekli fıstığımızı yaptık. Şu şekilde 10. fıstığımız sıranın başı yan dönüş fıstığı, modelimizde 9 fıstık kalacak. Şimdi 10. fıstığın tepesinden yine bir fıstık alıyorum. İpimi doladım, kapatmadan ilk gelen yuvadan ikinci fıstığımı alıyorum. İpimi doladım, bir yandaki yuvadan da üçüncü fıstığımı alıyorum. Üçünü birlikte yıldız tekniği olarak kapattım. Şimdi yine kapattığım yuvadan bir fıstık, dipteki yuvadan tekrar ikinci fıstığım ve ipimi doladım, bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım.
Üçünü birlikte yine yıldız tekniğiyle kapattım. Sıra sonuna kadar kalan fıstıklarımızı bu şekilde tamamlayarak gelelim. Sıramızın sonuna geldim ve 9 tane fıstığımız var arkadaşlar. Burada sayıya dikkat edin. Modelimizi 9 fıstık üzerine kuracağım. İkinci sıramın başında yine önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir, dipteki yuvadan tekrar bir, ipimi doladım, bir yandaki yuvadan bir. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi baştan iki tane fıstığımızı beyaz öreceğim. Bu sırada yapraklarımızı yerleştireceğiz. Tekrar yine bir tane üçlü fıstık alıyorum. 3. Üçünü bir kapattım. Baştaki iki tane fıstığımız beyaz. Şimdi yine yıldız tekniğiyle devam edeceğiz ama yeşil ipimizi hemen tığıma taktım. İpimi sabitledim. Beyaz ipimi alta aldım. Yürütme yapacağız. Yine kapattım yuvadan bir, dipteki yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. Üçünü birlikte kapattım. Yaprağımızın yarısını ördük. Şimdi diğer dalı için kapattığım yuvaya bir tane yeşili yaptım. Yeşil ipimi alta bıraktım. Dipteki yuvadan tekrar ikinci fıstığım ve ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi arada iki tane yine beyaz öreceğiz. Ondan sonra tekrar bir yaprak daha yerleştireceğiz. Üçünü bir kapattım. Bir tane daha alayım, hemen videoyu durdurmayayım. Yeşil ipi yürüttüğünüzden emin olun. İki tane beyazımızı yaptım. Şimdi burada yeşil ipi şöyle hafif çekin. Şurada hissettiğiniz zaman bırakın. Çok da kastırma yapmasın. Beyazların arasında görünmemesi için biraz çekmeniz gerekiyor. Bol bırakırsanız mutlaka görünecektir. Şimdi yine bir tane üçlü yeşil kapatıyorum. Birinci fıstığımızı yaptım. Yaprağımızın diğer dalı için kapattım yuvaya. Bir tane üç dolgulu fıstığımı yaptım. İpimi doladım. Dördüncü dolgumu aldım ama uzatmadan dipte iki tane zincir çektim. Ve yeşil ipimi burada kopardım. Kopardıktan sonra tığınızı mutlaka yukarıya çekip bu kopan ipi tığın üzerinden alın arkadaşlar. Tığın üzerinde bırakırsanız sökülme yapar ileride. Bakın ikisini de bu şekilde aldım. Şimdi dipteki yuvadan tığımı takıp beyaz ipimi ilmeğimi aldım. İkinci fıstığım ve bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte yine kapattım.
Son kalan bir fıstığımızı beyazla hemen örelim. Bir zincir. İkinci sıramızın sonuna geldik. Bu kopardığımız ipleri mutlaka bir kez yeşil fıstıkların arasından çektikten sonra kalan fazlalığı kesin, çekme yapmadan kesmeyin. Yine sökülme ihtimali olabilir. Üçüncü sıramıza geçiyorum. Hemen çiçeklerimizi yerleştireceğiz. Sıramın başında yine önce tek fıstık. Şimdi yaprakları yerleştirirken başta 2, ortada 2, sonda bir tane fıstığımız kaldı. Çiçeğe göre sayımızı ayarladık arkadaşlar. O yüzden yaprak yerleştirirken sonda da 2 tane kalırsa demeyin. Çiçeklerde kenarlarda birer tane kalması gerekiyor. Tekli fıstığın tepesinden bir, dipteki yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. Üçünü birlikte kapattım. Baştaki fıstığımızı yine beyaz kapattım. Şimdi hemen sarı ipimi alayım. Bu çiçeğimiz sarı, diğerini kiremit yapalım. Tığıma yine sabitledim. Beyaz ipimi alta aldım. Burada iki tane fıstık, yeşilin üzerindeki fıstıkları sarıyla öreceğiz. Üçünü bir kapattım. Bir tane daha. Sarı ipi birazcık bir açayım, takıldı. İki tane yeşil fıstığın üzerine geleni iki tane sarıyla örüyorum. Kapattım. Şimdi burada bir tane sarı alacağım. Şöyle içeriden dışarı doğru sarı ipimi yukarıda bıraktım. Beyaz ipim dipten tığımı takıp ilmek alıp buradan ikinci fıstığımı alıyorum ve ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığımı alıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Şurada 3 tane sarımız oldu. Burayı beyazla tamamladık. Şimdi aradaki bir tane fıstığı beyaz yapacağız. Yeşilin olduğu yere gelene kadar. Bir tane beyazımızı yaptım. Şimdi burada kiremit rengimi alıyorum. İsterseniz tek renk yaparsanız sarıyı yürütün arkadaşlar. Yeşilde yürüttüğümüz gibi çiçekleriniz aynı renk olacaksa. Yine iki tane yeşilin üzerine gelen fıstıklarımızı kiremit rengiyle öreceğim. Aynı sarıda yaptığımız gibi.
Üçünü bir kapattım. Bakın burada yeşili biraz daha çekmem gerekiyormuştu. Arka kısımda göründü. Bol bıraktığımız için yürüttüğümüz ipler görünüyor arkadaşlar. Hafif çektiğiniz zaman arada kaybolacak. İki tane yine kiremit rengimi yaptım. Buraya bir tane tek fıstık alacağım. İpimi içeriden dışarı doğru yukarıda bırakıyorum. Dipteki yuvadan tığımı taktım. İkinci fıstığım beyaz ve bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım beyaz. Üçünü birlikte topladım. Bu ipim yukarıda kalsın. Bir sonraki sırada kullanacağız. Şimdi son kalan fıstığımızı beyazla örelim. Üçüncü sıramızı tamamladık. İşimi çevirdim. Dördüncü sıramız, sıranın başında yine tekli fıstık. Tek olarak kapattım. Burada iki tane fıstığımızı beyaz öreceğiz. Baştakini ve yanındaki kiremit rengini. Şu ipi şöyle hafif bir bol tutun. Şuradan şöyle. Bakın. Aldığınız zaman daha rahat olacaktır. Birinci fıstığımızı kapattım. İkinci fıstığımız yine kapattığım yuvadan bir, dipteki yuvadan bir. Bu ipimi şöyle yürüterek bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi kapattığım yuvayı beyaz alıyorum. Beyaz ipimi alta bıraktım. Dipteki yuvadan tığımı takıp ilmek aldım. İkinci fıstığım renkli ve bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım renkli. Üçünü birlikte kapattım. Renkli ipimi burada kopardım. Birinci çiçeğimizi tamamladık. Şimdi kopardığım yuvaya tığımı takıp şöyle bir ilmek aldım. Bir zincirimi çektikten sonra burada 3 tane fıstık beyaz yapacağız. 1, 2 sarının üzerinde beyaz yapacağız arkadaşlar. Üçünü bir kapattım. Şimdi iki tane yapalım. Aynı sarıda da şöyle hafif bol tutun. Buradan alın ilmeği. Ondan sonra sarıyı şöyle çekersiniz. İki tane daha beyaz fıstığımızı yapalım. 3 tane fıstığımızı ördük. Şimdi kapattığım yuvayı beyaz aldım. Beyaz ipimi alta bıraktım. Dipteki yuvadan ikinci fıstığım sarı ve bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım sarı. Üçünü birlikte bir beyaz iki sarı olarak kapattım ve sarı ipimi burada kopardım yine. Tığımı taktım, bir ilmek aldım, bir zincirimi çektim. Kalan iki fıstığımız beyaz.
Bu çiçeği yaprağı farklı modellere de yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Daha büyük başlayıp üçer çiçek, dörder çiçek yerleştirip sayıları bir kareli kağıtta çizerseniz çiçeğe göre baz alın. Yaprakları da ona göre ayarlayın, ona göre başlayın. Çiçeğin şu tam orta sırasına göre baz alıp, yani iki tane daha 9, 9, 18 fıstık yaptığınız zaman aslında aynısı olacak. Büyük kare lif yapabilirsiniz. Şimdi buradaki kopardığımız ipleri şöyle tığımızı takıp bir ilmek alıp bir tane zincirle düğüm görevini gördükten sonra mutlaka şöyle yine fıstık aralarına çekip ondan sonra fazlalığı kesin. Buradan sonraki bir sıramız düz arkadaşlar. Ondan sonra aynı çiçeği tekrar yerleştireceğiz. Araya bir sıra düz beyaz öreceğiz. Şuradan bir tane bir fıstık yapayım ben. 5. sıramızın sonuna kadar 1, 2, 3, 4, 5. sıramızın sonuna kadar düz geleceğiz. Birinci sıradaki gibi. Üçünü bir kapattım. Şimdi buraya sıramın sonuna geldikten sonra işimi çevireceğim. 6. sıranın başında baştan 2 tane fıstığı beyaz yapıp ondan sonra yaprağımızı yerleştireceğiz. Yani eğer takılırsanız videoyu ikinci sıranın olduğu bölüme sardırıp buradan bakabilirsiniz. Aynısı denk gelecek. 6. sıranın başında 2 fıstık, ondan sonra bir yaprak, 2 fıstık, bir yaprak ve bir fıstıkla bitireceğiz. Üzerine çiçekleri yerleştireceğiz. Çiçeklerde sadece renk değiştireceğim. Kiremitin üzerine gelen çiçeği sarı, sarının üzerine gelen çiçeği kiremit rengi olarak yapacağım. Tek renk yapıyorsanız sıkıntı değil. İkisini de aynı şekilde devam edeceğiz. Çiçekler bittikten sonra 9. sıramız yine düz olacak arkadaşlar. Yani aralarda başta ve sonda birer sıra beyazımız olmuş olacak. Toplamda 9 sıra öreceğiz. Modelimizin orta kısmını örüp tamamlayalım. Bir sıra çiçeklerimizi de yerleştirdik. Toplamda 4 çiçeğimiz oldu. 9 fıstıkla başladık ve 9 sıra ördük. Beyaz ipimizi kopardık arkadaşlar. Şimdi buradan sonrasını bir sıra kiremit rengiyle bir sıra beyazla kutu tekniği çalışacağız. Modelimizi iki yönlü olarak ördüğümüz için tersi düzü yok. Son bitirdiğimiz sırayı bakın burada ipimizi kopardım. Burayı işimin düz yüzü olarak kabul edip şöyle sağ taraftaki yuvadan ipimi sabitledim. 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Kutu tekniğine geçtiğim için dolgu sayılarımı 4'e yükselttim. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden yine 4 dolgulu bir fıstık. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Köşe noktasına kadar, sıranın sonuna kadar kapattığımız yuvadan bir fıstık, bir yandaki yuvadan ikinci fıstık olarak kutu tekniğiyle devam edeceğiz.
Köşe noktasına kadar gelelim, dönüşü beraber yapalım. Köşe noktamıza kadar geldim. Toplamda 9 fıstığımız var. Şimdi sol taraf kenara dönüş yapmak için sıra başı gibi düşünün. Önce bir tane yine tek fıstığımız. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. İlk gelen yuvam beyazın köşe noktası. Buradan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Köşe dönüşümüzü sağlamış olduk. Sıranın başına dönmüş olduk. Aynı zamanda da artmış oldu arkadaşlar sayımız. Bir tane de burada geldiğimiz zaman her sırada 2 fıstık artıyor. Şu an 10 oldu. Bu tarafta geldiğimizde 11 tane olacak. Şimdi yine diğer köşe noktamıza kadar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir olarak devam edeceğiz. Köşe noktasına geldiğimiz zaman yine önce bir tane tek fıstık, daha sonra ikili fıstıklarla 3 ve 4. kenarı tamamlayalım. 4. kenarın bitişi buradaki son yuvamız olacak. Kiremit rengiyle bir sıra 4 kenarımıza kutu tekniğimizi tamamladım arkadaşlar. Şimdi bir sırada sarıyla geçeceğim aynı işlemi. Beyazla yapacaktım. Beyaz çiğ duracak. Diğer takıma uygun olması adına sarıyla yapıp kenar oyasını yine sarıyla yapacağım. Sizler renk tercihini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz kenar kısımlarının. Yine aynı bakın sağ köşe noktasından sabitledim. 4 dolgulu bir fıstığımı aldım, kapattım. Fıstığımın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. Kiremit renginde yaptığımız işlemin aynısı arkadaşlar. Kutu tekniği olarak köşe noktasına kadar geleceğim. Köşe noktasında yine aynı şekilde önce tek fıstık, daha sonra ikili fıstıklarla dönüş yapıp dört kenarımızı tamamlayıp buradaki köşe noktasına geleceğim. Burada ipimizi koparmayalım. Hem boğaz kısmını yapacağız hem de kenar oyasını sarıyla devam edeceğim. Kenar oyasını aynı renk yapmasanız bile boğaz kısmını aynı renk yapacağız. Yine köşe noktasında ipimizi koparmayalım. Şimdi bir sırayı daha tamamlayıp sarı ile de bir sıramızı tamamladım. Şimdi burada ipimizi köşe noktasında koparmadım arkadaşlar. Boğaz kısmını öreceğim. Ama burada sizlere ölçü vereyim. Şu an benim her kenarımda 13 tane fıstığım var. 9 tane fıstıkla beyazı yapmıştık. Bir sıra kiremit renginde 2 fıstık artıyor köşe noktalarımızda. 11 oldu ve sarı da 13 oldu. Eğer gözünüze küçük gelirse bir sıra daha yapıp 15 fıstık yapabilirsiniz her kenarda. Ölçümü vereyim. Bakın benim elime göre 18 santim arkadaşlar. Kenar oyasıyla beraber ideal boyuta gelecek. Orta kısmımızın ölçüsünü de vereyim. 12-13 santim arası orta beyaz yerimiz. Sizin de aynı şekilde ise elimiz aynı demektir. Ama dediğim gibi 18 santime ulaşamadınız. 16 santimde kaldıysa lifiniz küçük olacak demektir. Kenar kısmına bir sırada kutu tekniği geçebilirsiniz. Benim geçmeye gerek yok. Şöyle elinizi orta kısma koymanız gerekiyor ki etrafında biraz boşluk kalsın. Şimdi hemen boğaz kısmına geçiş yapacağım. Yukarı çiçeklerimizin yukarı baktığı bölüme yapacağız boğaz kısmımızı. 13 tane fıstığım var. 2 tane sağda bırakıp 2 tane de solda bırakırsam ortadaki 9 fıstık el geçme yerine yeterli arkadaşlar. 3'er tane bırakmayı düşündüm ama 7 tane fıstık çok küçük olacaktır. El rahat girmez. O yüzden 2 sağda 2 solda 4 fıstığı bırakıp ortadaki 9 fıstığı yapacağım. Eğer ki sizler 15 fıstık yaparsanız, kenar kısımlarınızda 15 fıstığınız olursa 3 sağda 3 solda bırakıp ortadaki yine 9 tane fıstığı el geçme yerine bırakabilirsiniz. Şimdi şöyle uzun bir zincir aldım. Bir tane yandaki yuvaya kaydırma tekniğiyle geldim. Bir zincir çektim. Yine bir uzun zincir aldım. Bir yandaki yuvama yine kaydırma tekniğiyle geldim. 2 tane fıstığımı sağda bırakmış oldum. Şimdi geldiğim yuvaya önce bir tane tek fıstık. Sırabaşı fıstığı tek olarak kapattım. Fıstığımın tepesinden bir ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Şimdi 2 tane fıstığımız kalana kadar 9 fıstığı tamamlayalım. 9 fıstığımızı tamamladım arkadaşlar. 2 sağda 2 solda fıstığımız kaldı. Şimdi işimizi çevirdim. İkinci sıranın başında yine önce tek fıstık tek olarak kapattım. Daha sonra yine aynı şekilde fıstığımızın tepesinden bir, bir yandaki yuvadan bir. Toplamda bu şekilde 4 sıra öreceğim. İsterseniz 5 sırada yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. 4 sıra genelde yeterli oluyor. İkinci sıradayım. 3 ve 4'ü de tamamlayalım. 4 sıramızı tamamladık arkadaşlar. Burada ipimizi kopardım. Şimdi aynı parçadan bir tane daha örüp ekleme yapacağız ama arka yüzün parçasını isterseniz çiçek yerleştirmeden sadece 9 fıstık üzerine başlayıp 9 sıra düz beyazla örebilirsiniz. Ben iki tarafını da çiçekli yapmak istiyorum. O yüzden bu parçamızın aynısından bir tane daha yapacağım. Dediğim gibi çiçek yapmak istemezseniz arka yüzü sadece düz beyazda yapabilirsiniz. Şimdi ikinci parçamızı da tamamlayayım. İkinci parçamızı da ördük. Onu da çiçekli yaptım arkadaşlar. Şimdi burası işimin ters yüzü. Buradaki boğaz kısmı işimin ters yüzünde bitti. İpimi burada koparmadım. Eklemesini yapacağım.
Bu da diğer parçamın burası düz yüzü. Şu kısmı iki yönlü olarak ördük. Burayı da iki yönlü olarak ördük ama şu kısmı düz yüzünden ördüğümüz için işimizin düz yüzü burası. İşlerimizin ters yüzleri birbirine bakacak şekilde şöyle birleştirdim. Arka kısımdaki ipimi buradaki baştaki yuvadan tığımı takıp hemen şöyle bir ön yüze aldım, bir zincir. Şimdi buradan eklemesini aynı zamanda da kenar oyasını yapacağız. Şimdi baştaki yuvalarımızın ikisinden de aynı anda alarak 3 dolgulu bir fıstık alıyorum. 4 dolgulu almama gerek yok. İpim kalın, bu sarı ipim. Bir tane tek fıstık yaptım. Yan taraftaki yuvaya ikisine birlikte sabitleyip birleştirdim. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Yine aynı yuvadan 3 dolgulu bir fıstık aldım. Kapattım. Bir yandaki yuvalardan birleştirdim. Tekrar aynı yuvadan 3 dolgulu bir fıstık aldım. Kapattım. Bir yandaki fıstık yuvalarına birleştirdim. Burada 4 tane fıstığımız var. 4 tane tekli fıstıkla birleştirme yaparak gelelim. Bu kısma kenar oyası uygulamayı düşünmüyorum arkadaşlar. Diğer taraflara yapacağım. Kapattım. Ve son orta köşe noktasına. İkisini aynı anda sıkı bir şekilde sabitledim. Boğaz kısmının 4 fıstığını tek yatık fıstıkla birleştirdim. Şimdi burada hem kenar oyası hem birleştirme yapacağız. Tığım ipe takılmış. Bir zincirimi çektim. Şöyle ilmeğimi bir tane örümcek alıyorum. Kapattım. Bir yandaki iki yuvadan da aynı anda aldığınızdan emin olarak 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Tek olarak kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Fıstığımın tepesine sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Köşe nokta aynı fıstığın tepesine yine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Fıstık tepesine sık iğne ile sabitledim. 3 tane 5 zincirli pıtırcık yaptım. Şimdi burada bir tane sıkı zincir alıyorum. Bir tane yine örümcek yaptım. Köşe noktasındaki yuvaya denk geliyor. Sabitledim. Şöyle hem birleştirmiş hem kenar oyası yapmış oluyoruz. Şimdi bir yine zincir çektim. Daha sonra bir tane örümcek, ipimi doladım. Bir yandaki yuvaya 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Takımda uyguladığım kenar oyasını uygulayacağım. Siz tek parça yapacaksanız istediğiniz kenar oyasını yapabilirsiniz. Hatta bu kenarda yaptığımız kenar oyasıyla da devam edebilirsiniz arkadaşlar.
4-5 zincir fıstığımın tepesine bir pıtırcık, 5 zincir fıstığımın tepesine ikinci pıtırcığımız ve 5 zincir üçüncü pıtırcığımız. 3 tane pıtırcığı fıstığımızın üzerine yaptım. Şimdi bir zincir çektikten sonra şöyle bir tane örümcek, örümceğe kapatınca zincir çekmeyin yoksa döner. Başlangıcında çekin, sonunda çekmeyin arkadaşlar. Daha önceden oya yapanlar bilirler. Bir yandaki yuvaya sabitledim ve yine bir tane örümcek aldım. Örümceği kapattım. Bir yandaki yuvadan 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. İkisini de aynı anda aldığınızdan emin olun. Tekrar söylüyorum. Bir dalı arkada bırakmayın. Aynı zamanda birleştirme yapıyoruz. 5 zincir bir pıtırcık, 5 zincir ikinci pıtırcığım ve 5 zincir üçüncü pıtırcığım. Bir zincirimi çektim. Bir tane örümceğimi yaptım ve bir yandaki yuvaya sabitliyorum. Bu şekilde 3 kenarımızda döneceğiz. Şöyle bir göstereyim. Buraya tam şu dipteki köşe noktalarına yine sabitleme yapıp buradaki 4 tane fıstığımızı aynı buradaki gibi tek yatık fıstık yöntemiyle ekleme yapacağız. Boğaz kısmına da yine aynı şekilde burada yaptığımızdan yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya tek yatık fıstık yöntemi de yapabilirsiniz. Burayı bir ekleyelim, buraya beraber karar verelim.
Kenar
Oyamızı ve birleştirmemizi tamamladım. Boğaz kısmına geldim arkadaşlar. Şurada şöyle bir şey söyleyeyim. Köşe noktamıza dolgu denk geldi. Buraya örümcek, buraya dolgu yapamıyoruz. İki tane örümcek de olmadı. Burada bir tane örümceği şöyle fıstık arasından, şöyle fıstık boşluğundan alarak şöyle göstereyim. Buraya da bir tane dolgu yerleştirdim ve burayı yine 4 fıstıkla tamamladım. Şimdi boğaz kısmına da aynı işlemi uygulayacağım. Şöyle ilk baştaki yuvaya tığımı sabitledim. Hava iyice kararmak üzere. Görüntü değişebilir. Şöyle bir netleyeyim yine tekrar. Bir örümceğimi yaptım. Bir yandaki yuvaya yine dolgumu alacağım ve üzerine pıtırcıklarım. Tam denk geliyor arkadaşlar kenar oyasına. Şöyle hesap ettim. Bunun üzerine pıtırcık yapacağız. Aynı kenar oyamızdaki gibi. Dolgu, örümcek, dolgu, örümcek diye sayarak geldim ve son şuraya örümcek denk geliyor. Buradan sık iğneyle yine arka tarafa geçiş yapın. Buradan örümcekle başlayıp ilk birinci buradaki yuvaya dolguyla devam ederseniz tam denk gelecek. Eksik kalmayacak. Sadece şurada bir tane eksiğimiz kaldı. Evet, modelimizi tamamladım. Boyutunu merak edenler için hemen tekrar vereceğim.
Hava kararmadan videomuzun kapanışını yapalım. Bugün dışarıda işlerim vardı. Video biraz geçe kaldı. Kenar oyasını almadan bakın 26 santim kenar oyaları ile beraber 28 santim olacak ama bize kullanım yerimiz 26 santim. Çok güzel bir boyutta. Enden de vereyim sizlere sarıyla beraber ne kadar oldu. Kenar oyası hali 20 santim arkadaşlar. Şöyle içine elinizi attığınız zaman bakın parmaklarım nerede kalıyor? Burada. Gayet ideal. Bundan büyüğü zaten suya girdiği zaman ağırlaşacağı için çok güzel durmayacak. Küçüğü de güzel olmuyor. Ben boğaz kısmına 9 fıstık uyguladım. En kısmımızda 13 fıstık var her kenarımızda. Nasıl artırma yapmanız gerektiğini boğaz kısmına geçmeden önce yine söyledim. Burada ölçü verdim arkadaşlar. Takımımızı tamamlamış olduk. Videoyu kapattıktan sonra yaka kısmının kenar oyasını yapacağım. Hemen uzun lifini bir kez daha bakalım. Bakın. Daha önce sizlerle çalışmıştık. Ben bunları takım halinde oynatma listesine alacağım. Ulaşmak isterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Bu da kare lifimizde. Kese lifi kalmıştı bir tek. Onu da bugün tamamladık inşallah. Severek keyifli ördüğümüz bir takım oldu. Renkleri de aslında kırmızı gibi duruyor ama kiremit rengiyle çalıştık. Dilediğiniz renklerle ister takım halinde ister tek parça olarak çalışabilirsiniz. Bir videomuzun ve modelimizin daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.